Ya bu soru var ya, mükemmel ötesi bir soru. Sınavda da karşımıza gelebilecek türden bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıda bir iklim tipine ait sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Sadece grafikteki bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi bu sıcaklık yağış grafiği hangi iklim tipine ait? Biz bunu bir kilometre uzaktan görünce tanımalıyız. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Bu bizim Akdeniz ikliminin sıcaklık yağış grafiği. Ama eleman ne diyor? Sadece grafikteki bilgilerden hareketle hangisine ulaşılamaz diye soruyor. Bakalım A şıkkında diyor ki kuzey yarımkürede olduğuna. Biz bir yerin hangi yarımkürede olduğunu tespit edebilmek için neye bakıyoruz? En sıcak aylarına. Bakıyorum en sıcak ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. O zaman bu arkadaşımız nerede? Kuzey yarımkürede. Buna ulaşabilirim. B şıkkına bakıyorum, ortalama yağış değerinin altı yüz elli milimetrenin üzerinde olduğu. E, bu sütunlar yağışı gösteriyordu. Sadece şu ikisini toplasam beş yüz yapar ki hepsini toplasam binden fazla bir sonuç çıkar. Dolayısıyla buna da ulaşabilirim. Sıcaklığın arttığı dönemlerde yağış miktarının azaldığı. Evet, sıcaklık artmış, yağış azalmış. Buna da ulaşabilirim. D şıkkına bakıyorum, yıllık sıcaklık farkının on beş dereceden fazla olduğu. Bakıyorum sıcaklık on ile otuz arasında gitmiş gelmiş. Yani yıllık sıcaklık farkı on beş dereceden fazla. Buna da ulaşabilirim. Son olarak E şıkkına bakıyorum, bitki örtüsünün maki olduğu. Evet, şimdi bu iklimin adı Akdeniz iklimi. Bitki örtüsü de maki. Ama ben bu sonuca grafiğe bakarak ulaşabiliyor muyum? Hayır. Verilerinin dışına çıkmamam gerektiği için cevabım nedir? E şıkkı diyorum. Böyle bir soruyu sınavda bekliyorum.